Before I got to Europe, I had never seen an aeroplane in real life.
Britanya Kraliyet Hava Birlikleri'nde gönüllü bir pilot olarak hava üstünlüğü için savaş.
High above, they twisted and turned like flocks of birds dancing.
Neymiş? Uçak mı kullanacağız?
There was a romance surrounding pilots, these new swashbucklers of the skies.
Yeni Bristol F-2A avcı uçağını test et. Test uçuşuymuş o. Top ilk gün var.
But the reality was, most of these brave young men would eventually end up back on the ground in twisted smoking wrecks.
İtibar kaybı var. Burası biz bayağı oradan Forte et Fidele'ye doğru gidiyoruz. Avrupa'dan İngiltere'ye doğru kaçıyoruz. Birinci bölüm burası. Hadi bakalım. Bakalım başımıza ne gelecek. Vosges, Fransa, 1917 ilkbaharı. İtilaf güçleri havadaki savaşı kaybediyor. Alman Hava Kuvvetleri daha üstün uçakları ve skoru yüksek ünlü as pilotlarıyla Batı cephesinde egemendir. Britanya Kraliyet Hava Birlikleri rekabet etmekte zorlanmaktadır. Ta ki biz gelene kadar mı acaba? Yedek pilotların çoğu 10 saatten az uçuş deneyimine sahiptir. RFC savaş pilotlarının ortalama yaşam süresi 17 gündür. Bu nasıl bir istatistik ya? Savaşın dümdüz ettiği Fransız semalarında yeni uçak tasarımları boy gösterir. Getirilen yenilikler bir kumardır. Bazıları etkilidir, bazıları değil. Havacılar hiç denenmemiş teknolojilerle hayatlarını tehlikeye atar. Hızlı adapte olanlar ya da şansı yaver gidenler hayatta kalır. Yani 17 değil herhalde 20 gün falan yaşıyorlar. Ortalama 17 gün, biraz onlar zorluyor demek ki. Ortalamayı yükselten onlar. Bakalım uçak kullanmak nasılmış. Bakarsınız hiç savaş yok gibi, gayet sakin. Uçakları yuvalarına sokuyorlar. Ay aklıma Battlefield 3 geldi ya. Niyeyse oradaki haritalar.
I have nothing left to bet, you idiot.
The plane.
Idiot. Uçak.
That's rich. Oh, why the hell not?
Kim bunlar?
I've got you beaten anyway.
Ya çok aksanlı konuşuyor ya içmiş.
What have you got? Hmm?
Oha artık ya. Kare az çekti adam ya. Hile mi yapıyorsun ya?
Wipe your mouth, Blackburn.
That wasn't supposed to happen. But you know, I'll be taking that plane anyway.
Ben yine de o uçağı alacağım sanırım.
Bloody hell! You lost! I beat you!
Aa.
The thing is, Rackham, it's a very beautiful aeroplane, and you're kind of a jackass.
Adam bağlamış bir de ya.
I beat you fair and square, goddammit! Stay the hell away from my kite! Oh, you bastard! You can't do this to me! I beat you! I beat you!
My name's Clyde Blackburn.
Clyde Blackburn.
I'm a pilot and a gambler.
Pilot ve kumarbaz.
I'm George Rackham! I'm George bloody Rackham! Listen to me! You bastard! Keep off my aeroplane!
If you asked me to name my biggest fault, I'd have to tell you, I'm just not a very honest person.
Abi o ipi açarsın sen artık. En büyük eksikliğimin ne olduğunu sorsanız dürüst değil belli. Adamı yenildi ama. Rütbeli arkadaşlar. Rütbeli bir arkadaş gelsin lütfen. Yeni bir uçak.
Welcome aboard.
Uçağa hoş geldin.
I'm Wilson, by the way. You must be George Rackham.
Sure, I'm Rackham. I'm your guy.
Benim benim. Rakım benim. Ben geldim. Ver uçağı bana. Sen bana ver.
Come on. Let's get this kite up in the air.
Hadi bakalım.
You're George Rackham, son of the 4th Earl of Windsor. That's right. Hip hip,
Sapına kadar İngiliz dedi ya.
The Bristol was everything it was advertised to be.
Bir anda oha ya, manzaraya bak.
A pure joy to fly. It was a crisp, sunny day, and everything would have been perfect had I only been alone.
Kim karşılıyor seni gökyüzünde?
Hey back there! It's a great day for a picnic, don't you think?
Arkadaki tam pikniklik gün, evet.
Right, you see that plane up ahead? You need to catch up with it.
Yeah. So listen, I know this little French place, maybe we can pick up a couple of girls.
Baksana, ufak bir Fransız restoranı biliyorum. Belki birkaç kız kaldırırız.
What are you talking about?
Ne diyorsun oğlum?
Girls! This is a test flight. You need to follow the route that plane is setting for you.
Bana bir rota ver ya, uçmaya çalışıyorum.
Okay, you're the boss, apparently.
Cepheye yeni gönderilen yeni bir uçak tasarımı dene ve neler yapabildiğini gör. Ne yapacağım ki? Uçuş kontrolü. Ne yapayım ben bunda? Test et derken. Dur bakayım. Şunu mu kovalayayım? Bunu mu istiyorsun? Adamın peşinden gidiyorum. Teşekkürler mayhoş. Takip. Ben ne yapayım abi? Bunu mu takip edeceğim ben? Hedef tamamlandı. Hadi.
Now let's get a feel for the yoke. Stay close on his tail.
Bakalım düminin durumu nasıl? Kuyruğuna yakın dur. Dur. Gaz kontrolü. Ben bir şey yap. Ben sadece gidiyorum ya. Göstergeyi doldurmak için dost avcı uçağının yakına al. Dur, yakın al. Dur. Göstergeyi doldurmak derken.
This isn't too much plane for you, is it? Get closer. All right, keep this distance.
Ha. Peşinde git diyor. Tamam. Gidiyorum. Şimdi gösterge dolmaya başladı.
Hang on, Peanut.
Demin anlamamışım ben bunu. Dur oğlum. Oğlum dur. Ha.
Piece of cake.
Çocuk oyuncağı.
Let's see how she handles in a gunfight. Guns are unsafe, just in case you get some fancy ideas.
You're starting to get me. How sweet.
Beni tanımaya başladı. Ne yapacağım ben şimdi? Dur. Yeni hedef. Müttefik uçağı takip et. Nerede o? Şurada. Dön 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 dön. Heh. Bir sabit durursa o arkadaşımız. Ha. Dur, peşindeyim.
The Bristol will handle Like the other planes. Less throttle means you can make tighter turns.
Gazı verirsen daha sert dönüşler yapar. Anladım. Uçağı yavaşlatırsan daha az dönebilirsin. Onu da anladım. İyi de hem sert dönüş yap diyorsun hem de yavaşlamak için gaz kes. Zaten yapıyorum ben onu.
Don't let him get away.
Kaçmasına izin verme.
Let's see what else he's got.
Peşindeyim ya.
Just stay with him.
Daha mı yakın durayım? Aha dibindeyim. Bayağı dibindeyim yani. Şu an klavyeyle oynuyorum. Mouse'u bıraktım. Mouse'la uçağı kontrol edemiyorum çünkü.
I'm having fun. You having fun yet, Wingnut?
Çok eğlenceli. Oğlum adam dönüyor.
It's Wilson, and pay attention.
Manyak manyak hareketler yapıyor. Dur.
Eyes forward.
Geldim artık. Bitti. Dibindeyim. Bana başardığımı söyle.
Good flying, though some of it wasn't exactly by the book.
Tamamdır. Bir yerde kurallara uymadın ama olur diyor.
So toss the damn book and live a little.
Olsun.
Where's he going now?
Şimdi nereye gidiyoruz?
Leave him. See those target balloons?
Hedef balonlarını görüyor musun?
Weapons check. Fire at will.
Silahını kontrol et.
I can do that.
Gördüm. Ama oyun çok iyi görmüyor. Tamam.
Yeah, this is one heck of a kite.
There are still more balloons. Move in and fire.
Roger that.
Dur dur. Şimdi mouse oynuyorum arkadaşlar. Yalnız bir tur atmam lazım. Bir tur atmam lazım. Aa, uçak düştü mü? Abi o benim deminki arkadaşım değil, değil mi düşen? Değil herhalde ya. Bu da tamam.
You see those targets on the ground?
Yerdeki hedefleri görüyor musun?
Yeah, I see them.
Try using the rockets on them.
Evet görüyorum. Ben görmedim. Füzeleri kullanmayı deneyin hedefi.
Get a feel for hitting the ground targets.
Tamam dur. Dur bir hedef alayım dur. Yer hedeflerini imha etmek için füze kullan. Bu yer hedefim oluyor şimdi. Yer hedefi dediğim bu mu? Bu yer hedefi değil, değil mi? Bundan mı bahsediyorsun sen ya? Aman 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 aman. Tamam. Birazcık şey alalım. Dön abi şimdi dön. Hı. Oymuş. Ben bunu niye vuramadım demin? O da tamam. Bir tane daha var. Şurada. Onu da alırız.
Okay, that's the last one.
Tamamdır. Sonuncusu da tamam. Vallahi ben işi gördüm.
So, can I ask a question?
Sure.
Sor.
Why does Rackham, son of the fourth Earl of Windsor, sound like an American?
Aksanımı anladı.
I pick up accents easily. Probably be speaking French by the time we got the Jerry's beat.
Güzel güzel giydiriyorsun
I see.
You're a very suspicious man, Wilson.
adama.
Has anyone ever told you that?
Benim işim bitti. Ben bunu test ettim. Ne oldu?
Jesus Christ! Germans!
Oha, Almanlar geldi direkt.
What do you think? We shoot them down.
İndiririz ya. Tüm düşman uçakları yok et. Bir dakika.
Bloody hell, this is really bloody dangerous!
Arkama geçti hepsi. Abi adam bana çarpacaktı ya. Bir saniye şöyle bir döneyim. Hı. Abi çarpışmayalım yalnız. O çok garip olur.
You got us into this bloody fight, do something about it!
Ben niye soktum abi çatışmaya bizi? Neyse dur dön.
What the?
Jerry's playing for keeps. Hold on.
Bir saniye. Bu uçak kullanımı biraz zor ya.
Damn.
Şu adam nereye gidiyor abi döne döne? Ha. Bir tane daha indirdik.
You got it! You got it! Yeah! Come on, boys.
İki tane kaldı.
Who's next?
Adam inmiyor ya.
Looks like there's only one left!
O da gitti. Kaldı bir.
Not today.
Çarpsaydın. Çarpsaydın. Bence o da bitti.
That was too close for comfort!
O da bitti. Vallahi bitti.
You can say that again.
4 gemi uçağı indirdik. Şimdi ne yapayım? Ne oluyor be?
Is that the engine? Giving her the gun might have thrown something off!
Mermi yiyince biraz dağıldı galiba. Benim bir yere inmem gerekiyor.
Repair what you can from up front!
Ha. Önce single oynarsınız diye işte oyunu öğretiyor size multiplayer için. Buymuş yani. İçeride ne yapıyorsa artık adam oturduğu yerden tamir etti yani. Yalnız manzara çok iyi ya.
More Jerrys!
I see him. Hang on to your knickers.
Ne oldu? Yeni Oha! Yenileri geldi. Durun bir saniye. Çarpmayalım.
What the? Friendly hit! He's going down!
Bunlar daha zor. Aha indi.
Bloody hell!
Bloody hell deyip durma ya. Bir şey yap. O niye ateş etmiyor ya? Allah. Uçaktaki manevra kabiliyetine bak yalnız ha. Eski meski. Vuramadım ya. Mouse'la biraz zor. Mouse sürekli ileri geri itmek gerekiyor çünkü.
Another one down!
Bir tane daha düştü. Bir tanesi tam arkamda. Eyvah. Aman.
Fritz is on our tail! Move! Move!
Come on, Jerry, come and get it.
Sıyırdı vallahi. Sıyırdı. Abi uçak kullanmak ne zor iş ya. Arka görüş varmış.
That's one down!
Birini indirdik evet. Bir tane kaldı. Abi sen niye inmiyorsun ya? Sen nasıl bir uçaksın ya? O da indi. Kaldı bir.
Right, I admit it, you know what you're doing!
O da hemen arkamda. Dur tamir edeyim bari.
Of course I know what I'm doing.
Abi adam tam arkamda ya.
Flying in a straight line! They're trying to get behind us!
Hı? Gel bakayım. O da indi bence. Aynen. Onu da indirdim.
Where do you think he's going?
That way, and we're going after him.
Neymiş? Bir tane daha mı? Ne oldu? Peşinden mi gidiyoruz onun? Evet, kovalıyoruz.
What are you doing? We should turn back!
Bence de geri dönmeliyiz ya. Yem o resmen. Resmen yem o.
Pull up!
Aha. Evet, roadkill aldık arkadaşlar. Yalnız öyle bir yere geldik ki.
Whoa, look at that!
Sen neyin fotoğrafını çekiyorsun ya? Yok artık. Bayağı gözcü uçağı gibi. Her şeyi kayıt altına alıyor adam. Fotoğrafları çekip.
Yeah, I'm okay. Let's get these pictures back to base immediately!
Aynen.
That's how we accidentally discovered where Germans were Their munitions for half the Western Front.
Orayı bir bombalasak tamamdır.
And Wilson's pictures would help HQ launch a major assault. There was just one problem.
Nedir?
I'm not sure about this.
Oh, come on. We did a great thing. We'll get medals for this.
Evet.
We weren't even supposed to be there.
When the commander sees these pictures, he won't care. We did a great thing.
Aynen, çok iyi bir iş yaptık. Ver.
We can do it again.
Ver ben götüreyim, gel.
I'll make you a deal. If we pal up on this, then you need to promise me that you'll get me back in one piece.
Hı. Beni sağ salim geri getireceksin.
Sure thing. Promise.
Getiririm.
I need your word.
Söz ver.
Okay, I promise.
Söz veriyorum. Diğer adam kurtulduysa, buraya geldiyse başımız belaya girer yalnız.
And don't cause any trouble.
Hı.
You know, I did like the guy. But he was kind of naive.
Saftı.
Sir, you might want to take a look at these.
Saints alive, your man must be one hell of a pilot.
Çok iyi pilot. Yağdırmaya gidiyoruz değil mi oraya şu anda? Bunlar sinek gibi ya bu uçaklar.
Before we knew it, we were back in the air. Our mission? To clear the way for the bombers so they could blow that fortress all to hell.
İstihkamı yerle bir edecek bombardıman uçaklarına yol açmak.
First, we'd have to down the barrage blimps.
Bir başka haritası geldi oyunun.
Jesus, imagine being a lookout on a blimp. Bad luck, Fritz. Next, we'd have to deal with their anti-aircraft trucks.
Uçak savar kamyonlarının işini bitirmemiz gerekiyordu.
The assault was already in full swing when we got there.
Oraya vardığımızda taarruz tüm gücüyle başlamıştı bile.
We'd have to deal with all those defenses, then escort our bombers to their target when they arrived.
Vallahi her yerden bir yere bir şey sıkıyorlar, evet.
Tall order. But victory here could change the course of the whole damn war, they said.
Hadi bakalım.
Safe to say, Wilson was less than thrilled.
Now we're actually doing this, it feels really dangerous.
Tehlikelidir.
Trust me! And buckle yourself in, baby.
Bana güven. Yine de emniyet kemerini bağla. Oo, bir sürü.
Down those blimps! Clear the way for our bombers!
Easy enough. Watch my back.
Önce şunları indirmemiz lazım. Şunu da indirelim. Şunu da indirelim. Şunu da indirelim. Başka, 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 başka. Şurada varmış.
There is one behind us!
Arkamızda bir tane var. Bir saniye abi. Şunları bir indireyim. Ha, tamamdır.
Flak guns taking position below!
I see them!
Bir saniye.
Let's put them out of action, quickly!
Bir dakika. Yeni hedef. Dur dur dur. Uçak savar kamyonlarını yok et diyorsun da. Hem uçak var hem uçak, hangisiyle boğuşayım önce? Önce bunları mı almam? Oha.
Come on, we have to do something about those flak guns!
Eyvah, çakılacağım.
You've got it!
Çok riskli bir... Oo, oo, oo. Bayağı vurdum ben onları. Neyse dur tamir edeyim. Bir saniye. Bir dakika. Bir saniye. Abi önce ben bir sizi alayım.
One coming up behind us, do something!
Bir saniye.
Bu kurşunlar geçmiyor mu onlara ya? Oha oha. Dur abi dur. Ha bir dakika, onlara roket atacaktım. Çok pardon. Bir saniye ben bir gökyüzüne çıkayım da. Abi vuruyorlar ya. Tamir et. Roket atacaktım, unuttum. Silahı değiştir.
Give those gun trucks hell!
Şunları bir...
How do you like that, blockhead?
Tamam.
That's one less to worry about!
Şurası var. Oho, roket dolana kadar. Bir saniye abi. Bir saniye bir tamir edeyim şunu. Bir saniye. Ah.
Shoot those trucks!
O da patladı. Çok iyi. Şimdi sırada bunlar var.
Just a few of those buggers left!
Bir saniye bir tamir edeyim. Az kaldı. Oh! Tamamdır. Şimdi uçaklar kaldı.
Nice work there!
Birinci silaha dönelim. Gerçi onu istemiyordu benden ama.
Bombers are here.
Follow the bomber formation in!
Gelen bombardıman filosunu takip et.
Keep those fighters off them!
Düşman uçakları uzak tut.
Piece of cake, Wilson. Prepare to be left in awe.
Bombardıman uçağı filosunu koru.
We've lost the bomber! They have to make it to the fortress or this mission is bust!
Abi bir saniye.
I know, I know.
O da düştü. Başka var mı? Şu düşman mı?
Send our love to the Kaiser.
Evet o da düşman. Abi bir sürü düşman var.
Jerry's got us in sight!
Bir saniye.
Hold tight.
Allah çarpıştık.
Don't be melodramatic.
I piss off! Just piss off!
Abi şunu da alalım.
Right down!
Aa manyağa bak ya arkamda.
Taking fire!
Şimdi önüme geçmiş olmalı. Nerede o? Hah. Biraz tamir edeceğim abi. Bir saniye ben bir yükselip alçalayayım da o beni geçsin. Hah. O da indi.
Bingo! Bombs on target!
Bingo! Bombalar hedefi vurdu. Dur şurada bir düşman daha kaldı.
Hard, but the fortress is still standing.
Ben onu da alayım da salça olmasın o.
We need to keep it up.
Stay on the fighters until the next wave rolls in.
Düşman uçaklara saldır. Bir saniye, şuradalar. Saldıracağım. Çok uzaktalar ama ya.
He's going down!
Bir tanesi indi. Biraz mouse'la oynayayım bakayım. O da indi.
A bomber formation's incoming. Keep those cherry fighters off them.
Bir tane kal. Oha, bir sürü var. Yeni hedef. Bombardıman uçağı filosunu koru. Koruyacağım da abi. Hangi birinizi?
Stop it out!
Çarpıştılar ya. Abi o kadar çok uçak var ki şu an burada. Hangi birini koruyayım? Bu indi hadi. Bir tane önümde var. O da indi hadi. Ya bu sürekli beni vuruyor yalnız. Oh! Galiba o da indi. İndi mi bakayım? İndi. İnmemiş oğlum, oradaymış ha. Tamam, o da indi. Tamir edelim. Şurada da var. O da indi.
Son of a bitch.
Şurada da var. Bu bizden ya. Galiba.
We're still in one piece.
Bu indi yalnız. Durun. Aha. Bence görev tamam ya. Bence görev tamam. Hepsini indirmemize gerek yokmuş. Tahkimatı yok et. Ettik. Bunlar da son bombalar.
Oh, shit! We're hit! I got this. Hang on.
Vurulmuşuz. Ne yapacağım? Düştük mü?